Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Nuran'la Marjinal Mutfak'tan herkese kucak dolusu muhabbetlerimi sunuyorum. Ve bu güzel yaz günü bahçeden toplamış olduğum bu güzel üzüm yapraklarıyla çok güzel bir sarma saracağız arkadaşlar. Tüm püf noktaları ve lezzet artırıcı içerisine koymuş olduğum malzemeleri de güzel bir şekilde açıklayacağım. Eğer bunları uygularsanız mutlaka lezzetli bir sarma yapacaksınız. Evet, şimdi tarife başlayalım. Üzüm yapraklarımı topladım. Şöyle yaklaşık bir tencere çıkacak şekilde toparladım. 2 büyük bardak pirinç, ölçülerimi videomun aşağısındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim arkadaşlar. Burada bu miktarların hepsini vereceğim. Buna uyarsanız mutlaka lezzetli bir tarif yaparsınız. Bu önemli. Paprika yani kapya biberi, kuru soğan, sarımsak, sivri biber, maydanoz ve salçalar, nar ekşisi ve zeytinyağı. Bunlar lezzet arttırıcı sarmada olan malzemelerdir. Ve yapraklarımızı öncelikle yıkamakla işe başlayalım. Yapraklarımızı yıkadıktan sonra da haşlayacağız arkadaşlar. Evet, kaynar suyun içerisine bölüm bölüm olarak koyacağım. Şöyle biraz şöyle küçük bir deste olarak koyalım. Çok kalın olmasın, iç kısmı bu sefer haşlanmamış oluyor. Yaklaşık 1 dakika haşlıyoruz arkadaşlar. Yani 1 dakikadan az da olabilir. Rengi sararmaya başlayınca çıkaracağız yaprağı. Yaklaşık ben şöyle 45-50 saniye kadar haşladım. Gördüğünüz gibi rengi döndü. Zaten taze bir yapraktır. Çok haşlamanıza gerek yok. Evet, dediğim gibi 40-45 saniye dahi kafidir taze yaprak için. Rengi böyle sarardı mı çıkarıyoruz ve dediğim gibi parti parti koyacağız içerisine. Şöyle küçük desteler halinde koyalım. Ortası da haşlanmış olsun yaprakların. Evet, daha sonra soğumaya bırakacağız. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. 2 su bardağı kadar pirincimi yıkadım, süzdüm, yoğurma kabıma aldım. Şimdi biberleri evvela bir rondodan çekeceğim arkadaşlar. İstiyorsanız elinizle de doğrayabilirsiniz ama bu biraz zahmetli oluyor. Rondonuz varsa rondoyla çekelim. Püre kıvamına getirmiyoruz. Küçük doğranmış halde bırakıyoruz. Çok fazla çekmedim o yüzden. Göstereceğim size de arkadaşlar. Evet, bu <clears throat> sarmanın lezzetini artıran en büyük malzemelerden bir tanesi de biberdir arkadaşlar. Kırmızı biber gerçekten lezzet artırıyor. Yani mutlaka hele yaz günü rahatlıkla bulabiliriz kapya biberlerini.
Mutlaka ekleyin diyorum yani. Sadece soğanla yapılan sarmalar biraz yavan oluyor. Bunu yapmakla lezzetini artıracaksınız ve sarmalarınız çok daha beğenilecek. Ve daha sonra işte sivri biberlerimi, 2 tane de sivri biber, sarımsak, 3 tane kuru soğan, miktarlarını bardağa göre ayarladım arkadaşlar. Evet, şimdi bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı üzerine dökelim. Hepsini, sebzelerimizi rondodan geçirdik. Çeyrek çay bardağı kadar da nar ekşisi ve baharatlar. 2 çay kaşığı kadar pul biberi, 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı kadar zerdeçal, 2 çay kaşığı kadar nane, tuz ekliyoruz bunları da arkadaşlar ve salça. En önemli lezzet artırıcı malzemelerden bir tanesi de salçadır arkadaşlar. 2 yemek kaşığı dolusu biber salçası, ev salçanız varsa daha güzel olur. 2 yemek kaşığı dolusu da domates salçası ekledik. Bu ölçülerle yaparsanız, bu malzemelerle yaparsanız arkadaşlar, yani mutlaka lezzetli bir sarma ortaya çıkar. Ve ince doğramış olduğum bir tutam maydanozumu da ekliyorum. Ve şimdi bütün malzemeleri elimizi şöyle güzelce yoğuralım. Evet arkadaşlar, ben eldiven kullanmıyorum mutfakta. Çünkü el lezzetine inanıyorum. Herkesin elinin bir lezzeti vardır. O el lezzetini sarmaya geçmesini istiyorum. Ve şimdi gördüğünüz gibi iç harcının ne kadar güzel olmuş. Yani bu malzemelerle lezzetsiz bir sarma yapmak mümkün değil. Evet, şimdi sarmaya başlayalım arkadaşlar. Yeni sarmaya başlayanlar için biraz yavaş yapacağım arkadaşlar. Normalde ben hızlı sarıyorum. Ama yeni sarmaya başlayanlar için eğitici bir video olsun istiyorum. Sapını kopardık. Evet, mutlaka sapını koparalım. Kopardıktan sonra saplı olan kısmı kendimize doğru serelim bir tahtanın üzerine. Ve bir tatlı kaşığı dolusu, yaprağımız büyük olduğu için bir tatlı kaşığı dolusu malzemeyi de şöyle elimizle ince bir şekilde yayalım. Kenarlardan şöyle az açık bırakalım. Tamamen doldurmayalım ki kapatacağız çünkü kenarlarını, gördüğünüz gibi kenarlarını yaprağımızla kapatıyoruz ve üstten tekrar kapatıyoruz ve elimizle bastırarak içe doğru yuvarlamaya başlıyoruz. Evet, dediğim gibi ben yeni saranlar için biraz yavaş çekmeye çalıştım. Evet, gördüğünüz gibi kalem gibi sarma sardık. Bu çok da zor bir şey değilmiş, değil mi arkadaşlar?
Farklı şekilde saranlar da vardır. Yani yaprağı tamamen üstüne kapatıp da o şekilde saranlar da vardır. Ama ben öyle tercih etmiyorum. Yaprağın orta kısmına gelmemesine dikkat ediyorum. Yani kenarları kapatması benim için kafidir. Bu şekilde sarmayı seviyorum. Yıllardır bu şekilde sarıyorum. Evet, yaprağım büyük, bir tatlı kaşığı dolusu iç harcını koyuyorum ve yayıyorum uzunlamasına bir şekilde ama kenarlardan birazcık şey bırakıyorum. Evet, şöyle kenarına sardık, üstünde sardık ve elimizle içe doğru bastırarak saralım. Evet, gördüğünüz gibi gayet başarılı oldu. Yani sarmayı sarmak çok zor bir şey değildir arkadaşlar. Biraz vakit alıyor ama birkaç arkadaş birleşip de büyük bir tencerede sarabilirsiniz. Ama ben tek başıma normal bir tencere sarabiliyorum. Biz 4 kişiyiz evde. Yani bize yeteri kadar sarabiliyorum ama 8 kişilik için tabii ki bir arkadaş yardımına ihtiyacım olur. Evet, gördüğünüz gibi sarmalarımızı sardık. Kalem gibi sarmalarımız hazır. Biraz iç harcım artmıştı. O da karalahana yaprağı vardı. Onunla sardım. İç harcım hiç kalmadı. Gördüğünüz gibi şimdi bu güzel sarmaları tenceremize dizelim. Evet, şöyle tenceremize ilk önce karalahana yapraklarını diziyorum. Çünkü ona birazcık daha sert gibi geldi bana. Arkadaşlar yaprakları dizerken çok sıkı bir şekilde dizmeyelim. Yani biraz hafif aralıklar olsun. Çok sıkıştırmayalım. Çünkü pirinçler çok sıkışmayı sevmiyorlar. <laughs> Yani kabarmaları için rahat bir ortam gerekiyor. <laughs> O yüzden sıkı sıkı böyle sarmalarınızı yerleştirdiğiniz zaman istediğiniz sonucu elde edemeyebilirsiniz. O yüzden sıkmadan yan yana, çok da gevşek de olmasın, çok da sıkı da olmasın yani. Bu şekilde sarmalarımızı gelişi güzel sırayla nasıl istiyorsanız o şekilde şöyle etraflıca dizelim. Evet, tamamen dizdik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi suyunu ayarlıyoruz. Yaklaşık 3 su bardağı kadar su ekledim arkadaşlar. Bu yağ kalıntısı, yani yağ döktüğüm bardağın içine de su koydum. Ekstra kalan yağ da israf olmasın diye ve nar eşkisi de öyle dibinde kalan nar eşkisini çıkarmak için tekrar ona da su koydum. Bir bardak su etti ve yoğurduğum kabın içerisine de kalan kalıntıların çöpe gitmesini istemediğim için ne yaptım? Ona da 2 bardak su koyup güzelce şöyle spatulayla bir tanesinin bile kalmasına izin vermeden çöpe gitmesine o suyu da bu şekilde üzerine döküyorum. Ve benim sarma yapraklarım biliyorsunuz yani salamura değil, tazeydi. O yüzden biraz tuz oranını ayarlamaya çalışıyorum. Azıcık tuzlu olmasını istiyorum yaprakların.
Evet, şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz kafidir. Ve biraz zeytinyağı. Ve şimdi suyunu dökelim. Dediğim gibi bir bardağı, 1,5 su bardağı su olarak ölçü yaptım. 3 su bardağı kadar su ekledim. Bu kafidir arkadaşlar. Ve şimdi limonunu. Eğer hızlı kapakta yapacaksanız o zaman 1 su bardağı kadar su kafidir. 1,5 su bardağı veyahut da. Evet, kabuklarını doğramıştım limonların çünkü kabukları acı yapıyor. Kabuklarını soydum, limonları doğradım. Üzerine de bir tabakla kapatalım. Baskı yapması için. Evet, şimdi ocağımızın altını orta dereceye açıyoruz arkadaşlar. Çok yükseğe açmıyoruz. Yapraklarımızı birden açabilir, yani gevşetebilir. Orta derecede ateşte şu şekilde gördüğünüz gibi kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Kaynamaya başlayınca biraz daha kısabiliriz altına. Evet arkadaşlar, yaklaşık 40 dakika oldu. Orta dereceden bir düşük ayarda pişirdim. Tam kısık da değildi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi pişmiş, suyunu da çekmiş. Kenarlardan fokurdadığına bakmayın. Suyu tamamen çekilmiş arkadaşlar. Sarmam gayet güzel oldu. Gayet başarılı oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi servis yapabiliriz ama size içini de göstermek istiyorum arkadaşlar bu sarmanın. Tencereyi ters de çevirebiliriz. Bugün ev halkı bütün hepsi evde olmadığı için şu an tencereyi ters çeviremiyorum çekim yaptığım için. Normalde ters çevirip bu şekilde sarmamızı yiyoruz. Arkadaşlar iç harcını, içini gösterecektim. <laughs> Onu bir göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi içi de gayet güzel pişmiş. Sıcak olduğu için tam açamıyorum.
Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir dahaki videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Beni Instagram'dan Marjinal Mutfak hesabımdan da takip edin. Günlük hikayelerimi de orada paylaşıyorum ve menülerimi. Evet, üzerine limon sıkalım böyle sarmamızın, yoğurtla nasıl istiyorsanız o şekilde yiyin arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.